Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira çok kritik bir haftaya girmek üzereyiz. Bu hafta bildiğiniz gibi F E D toplantı haftası, çarşamba günü toplantı olacak ve bu toplantıda F E D faiz kararını açıklayacak. Aslında F E D toplantısı demek piyasalar adına belirsizlik demek. Biz bunu daha önceki toplantılardan çok iyi şekilde biliyoruz. Genelde toplantı öncelerinde yukarı aşağı dalgalı hareketler oluyor. Bu toplantının da diğer toplantılardan bir farkı var arkadaşlar. Ee, biz bu toplantıya doğru giderken şu anda F E D Başkanı ile Amerikan Başkanı görüş anlamında birbirlerine ters düşmüş durumdalar. Siyasi taraf ne olursa olsun e, faizlerin bir an önce indirilmesi gerektiğini savunuyor. Ama F E D tarafına baktığımız zaman faizleri indirmeden önce e, bunlar piyasada bir iyileşme görmek istiyorlar. Bu durumda ikili arasında bir görüş ayrılığına sebep oluyor arkadaşlar. Ve bu görüş ayrılığı da F E D toplantılarının piyasalar üzerinde yaratmış olduğu belirsizlik etkisini bir miktar daha arttırıyor diyebiliriz. Bildiğiniz gibi geçen hafta tarım dışı istihdam verisi paylaşıldı ve bu veri beklentilerin üstünde geldi. Bu durumda F E D tarafının, Powell tarafının faizleri sabit bırakma yönündeki düşüncelerini destekliyor. Zaten şu anda piyasalar da e, bu toplantıda faizlerin sabit bırakılacağını bekliyor arkadaşlar. Bu beklenti gerçekleşecek muhtemelen. Çünkü bu zamana kadar hep öyle oldu. yüzde doksan dokuz oranında beklenti e, gerçekleşti arkadaşlar. Fakat şu anda beklenti çok önemli değil. Yani asıl önemli olan bu faiz kararı açıklandıktan sonra Powell ne açıklama yapacak? Bir sonraki toplantıya kadar e, olacak olan, geçecek olan o sürede e, piyasaya yön verecek olan asıl bilgiler arkadaşlar Powell'ın yapacağı bu açıklamalarda saklı olacak. Şimdi artık biz şunu da çok iyi biliyoruz ki Trump öngörülemez bir insan arkadaşlar. Yeni haftayla birlikte çıkıp e, işte ben Amerika, e, Powell'ın, F E D Başkanı'nın kesinlikle faizleri indireceğini düşünüyorum şeklinde açıklamalar yaparak piyasayı manipüle de edebilir. Veya daha da ileri gidip işte eğer ki faizleri indirmezse onu görevden alacağım şeklinde açıklamalarda da bulunabilir. Yani biz bunu daha öncesinde birçok kez yaşadık zaten. İşte bu durum e, F E D toplantısının belirsizliğini bir miktar daha arttırıyor arkadaşlar. O yüzden yeni haftayla birlikte yukarı aşağı dalgalı hareketler görmeyi ben şahsen bekliyorum. E, bugün itibariyle Bitcoin tarafında ve altcoin tarafında haftalık kapanışlar gelecek. Bu haftalık kapanışlarda şahsen çok bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Şu anda doksan beş bin dolarlar civarında fiyatlanıyoruz ve bu civarlarda kapanışı gerçekleştiririz. Ama yeni haftayla birlikte e, işlemlerde bir miktar dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle ani yukarı aşağı dalgalı hareketler görmemiz e, çok çok muhtemel gözüküyor. Şimdi bu toplantı öncesinde Bitcoin dahil tüm özellikle riskli varlıkları biraz yükselttiler arkadaşlar. Biz bu toplantı öncesinde yükselerek Belli başlı seviyelerde bu toplantıyı, bu haftayı karşılıyor, karşılıyoruz diyebilirim. Özellikle Bitcoin adına konuşacak olursak doksan sekiz bin dolarlara kadar bir hareket geldi. Şu anda da doksan beş bin dolarlar civarında fiyatlanıyor. Hatırlarsınız bir önceki videoda doksan bir bin altı yüz dolarlar civarında bir gap olduğunu konuşmuştuk. Bu gap bilgisi bizim her zaman aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Çünkü gapler genelde dolduruluyor ama ne zaman doldurulacağı her zaman bir soru işareti. Hatırlarsanız en son yetmiş beş bin dolarlar civarında bir gap'imiz vardı. Ee, biz bu gap'i doldur, doldurmadan önce yüz sekiz bin dolarlara gittik. Sonrasında geri döndük. Bu gap'i doldurduk ve tekrardan doksan sekiz bin dolarlar seviyesine kadar geldik. Bundan dolayı bu gap bilgisi her zaman aklımızın bir köşesinde bulunsun arkadaşlar. Ben de yer yer buna e, değineceğim zaten. Şimdi Bitcoin'de arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerde bizim için en kritik seviye doksan dokuz bin yüz bin dolar bandı. E, neden derseniz yüz bin dolar bandı zaten psikolojik bir seviye. Yani Bitcoin doksan dokuz bin dolar oldu demekle Bitcoin yüz bin dolar oldu demek arasında arkadaşlar çok ciddi bir fark var. Yani insanlar üzerinde yarattığı etki bakımından baktığımızda doksan dokuz bin dolarla yüz bin dolar arasında çok ciddi bir fark olduğunu zaten sizler de hissediyorsunuzdur. İşte bu yüzden yüz bin dolar seviyesi psikolojik bir seviye ve bu nokta aşıldığı zaman arkadaşlar e, ufak da olsa bir FOMO etkisi yavaş yavaş başlayacaktır diye düşünüyorum. Bundan dolayı da doksan dokuz yüz bin dolar seviyesi yukarı yönlü hareketlerde bizim için en kritik seviye olacaktır. Geri çekilmelerde de şu an için doksan bir bin altı yüzleri takip edebiliriz diye düşünüyorum. Toplantı zamanına kadar arkadaşlar bu iki band arasında dalgalanma, zikzaklı yukarı yönlü hareketler görmemiz çok çok muhtemeldir. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yarından itibaren piyasa e, ufaktan sinyalleri vermeye başlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle yüz bin dolar bandı Bitcoin'de aşıldığı zaman e, FOMO etkisi ufak ufak başlar diye düşünüyorum. O yüzden e, yüz bin dolar seviyesi şahsen benim için çok çok önemli bir seviye. Özellikle yüz bin dolarların üstünde bir seviyede Bitcoin yatay yapmaya başlar ve bu yatay yapma esnasında dominansı da bir miktar aşağı yönlü bırakırsa e, o zaman altcoin'ler için çok daha güzel olacaktır arkadaşlar. Çünkü altcoin rallisinin gelmesi için bildiğiniz gibi birinci şart e, Bitcoin'in piyasaya güven vermesiydi. Bu güven de e, yüz bin seviyesi aşıldıktan sonra e, FOMO ile birlikte ekstra oluşmaya başlayabilir diye düşünüyorum. Bakalım yeni haftada neler göreceğiz. E, bu aralar tabii herkes Mayıs ayını da konuşuyor. E, video için araştırma yaptığım esnada Mayıs ayının çok fazla konuşulduğunu gördüm. Bizler zaten iki ay öncesinden beri Mayıs ayını işaret ediyoruz arkadaşlar. Benim bu zamana kadar gördüğüm genelde Yaz aylarında e, kripto paralarda çok bir hareket olmuyor. E, genelde ciddi hareketler yaz öncesinde ve yaz sonrasında oluyor arkadaşlar. Ben bunu en basit şekilde şöyle yorumluyorum. E, bu tamamen bir zengin kafası. Yani zenginler genel olarak yazı seviyorlar, yaz ayını seviyorlar. O yüzden yaz aylarında paralarını çekip tatil yaptıklarından dolayı e, piyasalardaki hacim düşüyor, işlem sayıları düşüyor. Bundan dolayı da sakin geçiyor diye e, ben kendimce yorumluyorum arkadaşlar. Tabi bu sefer Bitcoin ve kripto paralar adına bir fark var. Normalde Şubat, Mart, Nisan ayında gelen yukarı yönlü hareketleri biz e, bu sefer çok fazla görmedik. Özellikle Ethereum'un cansızlığı arkadaşlar e, tüm altcoin'lere çok kötü yansıdı. Şu anda baktığımız zaman hala bin sekiz yüz dolarlar civarında fiyatlıyoruz. E, genelde arkadaşlar şimdi buraya baktığımız zaman işte bir Tobo görebilirsiniz. Veya şurada bir çanak kulp görebilirsiniz arkadaşlar. Genelde ben formasyon üzerinden analiz yapmayı çok sevmiyorum ancak e, buluta değme noktası arkadaşlar çok çok yaklaştı artık. Yani yarından itibaren Ethereum bulut noktasına değecek. Günlükte buluta değmesi demek de aslında trende değmesi anlamına geliyor. E, bu trende değdiği zaman ya tekrardan yönünü aşağıya doğru çevirecek ya da bu noktayı kırıp e, yukarı yönlü hareketler yapacak. Şu anda çanak kulptan e, veya Tobo'dan yola çıkacak olursak boyun noktası kabaca bin sekiz yüz dolarlar civarına denk geliyor arkadaşlar. bin sekiz yüz dolar civarı zaten bizim bulutumuzun alt noktasına denk geliyor. E, kendisini bulutun iç noktasına atarsa, ki bu durum toplantı sonrasında daha da netleşecektir, E, bulutun üst noktasını bekleyebiliriz. Bulutun üst noktasına baktığımız zaman da iki bin yüz dolarlar civarına denk geliyor arkadaşlar. E, zaten bu formasyon hedefleriyle de aynı seviye. Yani genelde formasyon hedeflerine baktığımız zaman e, derinliği alıp yukarıya koyuyorlar. E, bu durumda bizi iki bin yüz dolarlar civarına götürüyor. Eğer ki ilerleyen günlerde e, Bitcoin doksan dokuz yüz bin dolar civarını hedef hedeflerse e, Ethereum'da da iki bin yüz dolar bandı beklenebilir diye düşünmekteyim. Bu hafta içerisinde Ethereum'da bununla alakalı sinyalleri bize net bir şekilde verecektir arkadaşlar. Ee, dediğim gibi şu anda bin sekiz yüz dolar bandı buradaki formasyonların boyun noktası olarak gözüküyor. Burayı koruması Ethereum adına oldukça önemli olacaktır. Son olarak dolar endeksine de bakıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi dolar endeksinde ciddi bir geri çekilme vardı. Ee, bu geri çekilmenin sebebi de dolara olan güven oldukça düşmüştü. Ee, buradan çıkan para ilk olarak e, güvenli varlık olan altına yöneldi. Sonrasında da altından çıkıp e, bir miktar riskli varlıklara da para girişi gördük arkadaşlar. Şimdi dolar endeksinde gelen yukarı yönlü hareketlerde yüz bir bin seviyesine kadar gelecek olan hareketler bana göre bir tepki hareketidir.
Zaten burası bakın Ichimoku bulutunda da düz bir çizgini, çizgi halini almış olan seviye arkadaşlar. Aynı zamanda da bir önceki dip noktamızın olduğu seviyeye denk geliyor. Bundan dolayı da yeni haftayla birlikte yüz bir binlere kadar gelecek olan hareketler gayet normaldir. Ee, eğer yüz bir bin seviyeleri görülürse doğal olarak diğer piyasalardan da bir miktar para çıkışı olduğunu göreceğiz. Ee, nasıl ki biz Bitcoin'de toplantıya kadarki süre boyunca yukarı aşağı yönlü zikzaklı hareketler bekliyorsak aynı şekilde dolar endeksinde de bunu bekliyoruz arkadaşlar. Dolar endeksinde de yukarı yönlü hareketlerde dediğim gibi yüz bir bin seviyesi en ciddi direnç noktası olarak gözüküyor. Bunun sebebi hem e, Ichimoku'nun düz bir çizgi haline almış olması hem de arkadaşlar bir önceki dip noktamızın olduğu seviyeler olması. Dolar endeksinin de bu seviyeyi aşıp aşamadığına e, yeni hafta içerisinde bakacağız, izleyeceğiz. Şimdilik benim piyasalar adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Herkese bol kazançlar.